İnsanlığın huzur ve refahı, yeryüzünün imar ve ıslahı için koşturuyoruz, mücadele ediyoruz. Çünkü Rabbimiz ne buyurdu? Festebikul hayrat. Hayırda yarışınız. Hayırlı işlerde yarışınız. Bizim yaptığımız işlere bakınız. Bundan daha hayırlı iş var mı? İnsanımızı dini mübini İslam konusunda aydınlatmak, ibadetlerine yardımcı olmak, ilim, irfan, bilgi, hikmet konusunda çocuğundan gencine, yaşlısından yetişkinine herkese yardımcı olmak, destek olmak. Bundan daha güzel bir yarış olabilir mi? İşte biz kendimizi bu yarışın içerisinde bulduk. İnşallah son nefesimize kadar festebikul hayrat emrine göre hareket eden din-i mübini İslam'ın tebliğcileri, davetçileri olarak devam edeceğiz.